Çorum, Çorum, Çorum.
Hadi Çorum, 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 hemen Çorum.
Buyur teyzeciğim, Çorum mu?
Evet evladım, kaçta?
15.30'da teyzeciğim.
Sen ona inanma teyzeciğim. Hep öyle der, 4'ten önce kalkmaz. Hızlı gittikleri için her seferde 3 kere radara yakalanırlar teyzeciğim. Canını seviyorsan bize gel teyzeciğim.
Keyfini seviyorsan da bize gel teyze. Son model Mercedes otobüslerimiz önden çekişli, arkadan itişli, gerektiğinde roketlemelidir. ABS, ASR'li koltuklar masaj yapan cinstendir. Cillop gibi hosteslerimizle çay servisi, kahve servisi, kola servisi, hatta ve hatta okul servisimiz bile vardır.
Ya bunların hepsi bizde de var teyzeciğim.
İstediğinde özel kulaklıkla müzik dinleyebilir, film izleyebilirsin.
20. defa Yine Şaban'ı izlemek istemiyorsan bize gel. Her seferinde en az 3 farklı film izleyerek yolculuğun nasıl geçtiğini bile anlayamazsın.
Evet teyzeciğim. Aynen dediği gibi izlettikleri filmlerin şoför de izleyince gönderdikleri her üç otobüsten ikisi yolcularını Tahtalıköy'e indirdi.
Teyzeciğim sen ona bakma. Bizim otobüslerimiz her yönüyle onlarınkinden üstündür. Hatta bizim otobüslerimizde ne olur ne olmaz diye kefen servisi de vardır.
O da bir şey mi teyze? Bizde her ihtimale karşı kefenle beraber imam bile bulunur.
Yeter be! Hanginiz yarı fiyatına götürüyorsunuz?
Sayın müşterilerimiz, Ankara otobüsü kalkmak üzere.
Merhaba evladım.
Teyze sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama çıkaramadım. Buyur, bilet mi alacaktın?
Yok evladım. Ben buraya bir şey sormaya gelmiştim.
Buyur teyze, ne soracaktın?
Acaba şey... Heh, hatırladım. Sivas otobüsü geldi mi acaba?
Aman Allah'ım, bu kadın her sene bugün aynı şeyi yapıyor. Of, gel de buna laf anlat şimdi.
Evladım hala gelmedi mi otobüs?
Ankara otobüsü az önce kalktı. Teyze bugün Çorum'a otobüs falan gitmedi. Gitmeyecekti. Sadece salı gününe gider. Bugün günlerden ne? Çarşamba.
He, otobüs yarın mı geliyor?
Teyze sen ne diyorsun? Beni nasıl dinliyorsun? Yarın perşembe. Yok otobüs falan. Salı günü gel salı.
Aa, sen kimsin? Burası neresi, ben neredeyim?
Teyze sen benimle alay mı ediyorsun? Ya az önce konuştuk ya seninle. Ben buranın görevlisiyim.
Hatırladım seni, tamam. Sen hastanede gördüğüm hemşire misin?
Yok teyze, ben burada görevliyim, görevli.
Ah çocuğum ah. Yaşlılık işte, ne yaparsın? Kusura bakma.
Ne kusuru teyzeciğim?
Hala gelmedi mi bu otobüs? Ne zaman gelecek evladım?
Salı.
Ha? Otobüs dün mü geldi?
Teyze ha şunu bileydin yani. Evet, dün geldi otobüs.
Ama benim kocam gelmedi. Ya başına bir şey geldiyse?
Yok teyze, kocana bir şey olmamıştır. İşi uzamıştır belki.
Kocamı nereye sakladın? Çabuk söyle.
Teyze sen benim başıma dert misin, bela mısın, nesin ya? Ben senin kocana ne yapayım? Git işine teyze.
Neyse çocuğum, ben çalışmıyorum. Otobüs diyorum, hala gelmedi mi? Nerede kaldı?
Of teyze of. Ben giderim Mersin'e, sen gidersin tersine.
Aa, Mersin'e mi gidiyorsun? Orası çok güzel yerdir. Mutlaka tavsiye ederim.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Ne zaman gidecek bu kadın? Bıktım artık.
Otobüs yarın mı geldi?
Ha, yarın geldi, bir günde gitti. <laughs>
Ben şu plakalı otobüsü sordum.
Teyze, bu otobüs plakası falan değil. Telefon numarası.
Bana oradan 2 kilo domates, yarım kilo da biber ver.
Teyze iyi bak, burası hiç manava benziyor mu?
O zaman yarım kilo kıyma ver.
Peki kasaba benzer bir yanı var mı?
O zaman neresi burası?
Burası terminal teyze, terminal.
Ha, hatırladım. Terme, tamam.
Teyze sen en iyisi evine git, iyice dinlen, haftaya salı günü gel. Ayrıca terme değil, terminal.
I believe I can fly.
<laughs> Ya hocam siz konuştunuz şimdi. Pardon. Tekrardan alabilir miyiz? Çorum, Çorum. Aa, Çorum. Çorum, Çorum, Çorum. Çorum, Çorum, Çorum.
Hangisi ya
<laughs> Hadi bir daha deneyelim.
Söyleyemiyorum.
Hanginiz yarı fiyatına? Yarı fiyat. Söyle bakayım.
Yarı fiyat.
Tamam. Hı.
Hanginiz yarı fiyatına götürüyorsunuz?
Neyse sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama çıkartamadım.
Ha, ama var. Teyze sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama çıkaramadım. Aman Allah'ım, bu o kadın.
Daha şimdi heyecanlı gözlere karşı kameraya bakarken.
Aman Allah'ım, bu o kadın.
Aman Allah'ım, bu o kadın.
Hatta ne olur ne olmaz diye bizim otobüslerimizde kefen servisi de vardır. Onlar da hızlı gittikleri için her seferde 3 kere radara yakalanış olmuyor. Evet. Onlar da hızlı gittikleri için her seferde 3 kere radara yaka. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim, orayı polise yakalanırlar yapsak ya.
Acele etme, yavaş yavaş bak.
Kesin.
Evet.
Kayıt. Allah.